Has. Kahretsin ya. Polis, polis, polisi aramam lazım. Polisi aramam lazım. Çekmiyor, bu da çekmiyor arkadaş ya. Bir insanın burnu kurtulmaz mı ya? Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Çek, çeksene ya.
Ya dur, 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 dur. Ya biz ne yapıyoruz böyle? İnsanları bıraktık orada. Nereye koşturuyoruz?
Ne yapmamızı bekliyorsun? Ölmelerini mi izleyelim? Yardım arayacağız işte.
Serkan. Serkan'ı arayalım hemen.
Hadi, hadi hemen ara çabuk.
Telefon. Lan telefonum. Telefonum yok.
Nasıl yok?
Yok.
E çantam arabada. Ne yapacağız şimdi?
Ya yavaş. Yavaş ol be. Yavaş diyorum. Bırak. Ya bırak.
Tamam bırak bırak bırak.
Yavaş diyorum bırak. Mehmet iyi misin?
İyiyim, sen iyi misin?
Bırakın. İyiyim.
Çocuklar size bir şey söyleyeyim mi? Aşkın önünde hiçbir engel duramaz. Yürüyün lan içeri. Götürün şunları. Götür.
Ya bak yavaş diyorum. Yavaş diyorum. Bıraksana be.
Sen doğru yöne gittiğimizden emin misin?
Şu taraf. Tandı galiba.
Galiba bu taraflardan bir yerden geldik ya. Bence biraz soluklanıp dinlenip öyle karar verelim. Bu arada özür dilerim.
Neden?
Sana haksızlık ettim. Bak sen ne hale düştün. Yani benim yüzümden ne hallerdesin ya.
Yok ya. Saçmalama. Şu anda önemli olan Zeynep'i, Arzu'yu ve Mehmet'i kurtarabilmemiz, yani buna odaklanalım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.